Arkadaşlar selam. Bugün M T C'ye hazırlanan iki ekibin, hatta iki iddialı ekibin maçını izleyeceğiz. Bir tarafta Aynen ekibi, bir tarafta İnziva ekibi. Piklerde, aa Maşa gördüm lan piklerde. Dur bakayım. Maşa alınmış. X P'ye bir Maşa alınmış. Maşa'yı hiç görmüyorum uzun zamandır. Nasıl oynayacak merak ediyorum. Mavi'ye yardım ederek başlıyor. Kırmızı taraf da önden alacak. Bu baskı verecekleri anlamına geliyor zaten. Buradan direkt baskı vermeye devam ederler ama ormanı aldı mı? Aa eyvah. O Edith'in oyunu bitti bu arada. Uranüs önden almaya devam edecek. O Uranüs'e hiçbir şey yapamazlar erken oyunda. Çok fazla baskı verecek Uranüs. Akdeniz'e almış ama mavi taraf bu arada. Link şu an gayet iyi. Orman dönmede bir sıkıntı yaşamıyor. Takımının baskı yemesine rağmen. Lancelot yukarıda. Ama Link dört level oldu. Lancelot üç. Eğer o Link onu yakalarsa eğer. Lancelot'un ormanlarına baktı. İki ormancı yan, yan yana şu anda ama haberleri yok. Şimdi öğrendiler. Daha doğrusu Lancelot öğrendi. Bir V S denemesi. Aa, ultiyi çok erken attı bu arada. Edith'in flash yok bu arada. Edith öldü. O Edith öldü. Uranüs bırakmaz onun peşini. Hatta Lancelot da bırakmaz. First Blood burada geldi. İlk kan. Kaplumbağa öncesi geldi hatta. Burada kaplumbağa avantajı, kaplumbağa görüşünün avantajını alacaklar. Evet, rahat bir kaplumbağa, hiç oynamayacak bile mavi taraf. Karşı ormanı alıyor şu anda Link. Bot lane'de durumlar. Beatrix buraya itip çıkacaktır. Şu an e, Lancelot kaplumbağayı alıyor. Maşa gösterdi ama buradan hiçbir şey gelmez sanmıyorum. Güzel. Zaten Lancelot'ta Link aşağıda bu arada, Beatrix oynayabilirler diyecektim. Orman atladı. Zaten direkt Grock da geldi desteğe. Şu an Link'in görüşünü alıyorlar bu arada. Güzel oyalıyor. Hatta ormanı da çaldı. Güzel bir kafa daha geldi ama devamı gelmeyecek muhtemelen. Grock görüşünü vermeye devam ediyor bu arada. Büyük bir avantaj yakalıyorlar aslında. Hatta Red'i de bozdurdu bak. Grock bayağı avantaj sağladı takımına. Link de sinirlendi, bıraktı diyecektim. Link'in ultileri bir tık yanlış geliyor bana. Çok erken atıyor ultiyi. Burada muhtemelen C C atmak için attı da. Belki Valentina'nın flash'ın olmadığını biliyorlardır. E, Gold lane'de baskıları var. Mid'de baskıları var. X P'de baskıları var. Şu an her yerden baskı yiyor mavi taraf. Hatta Maşa'da öldü. Bir kill daha aldılar. Baskıları her lane'den devam ediyor. Edith orada ya flash atacak ya da ölecek derken öldü. Flash yoktu muhtemelen yeniden. Bakalım. Yo, flash'ı da varmış aslında. Atmadı flash'ını ama. Link mavi oynamak istiyordu ama Link'in burada olduğunu biliyorlar. Görüşü aldılar muhtemelen. Şu an gold durumlarında muhtemelen aynen iki K'ya yakın. bir buçuk K kadar önde kırmızı taraf. Dakika dörde göre çok büyük olması da güzel bir fark. Orman baskıya devam. Şu an orman aldırmıyorlar. Kaplı kaplumbağayı da muhtemelen alacaklar. Hiçbir karşılık veremezler. Uranüs barikatları yok etmiş zaten. Baksana, Uranüs bile barikatları almış. Gold lane'deki barikatlar duruyor.
Bak kırmızı taraf hem buradan baskıyı veriyor hem alttan kaplumbağayı alıyor. Yani hem üstten alıyorlar hem alttan alıyorlar. Mavi taraf hiçbir şekilde karşılık veremiyor şu anda. Bu kule gidecek bu arada. Şu an değil tabi de. Bir iki üç milyon dalgası sonra gider diye tahmin ediyorum. Kırmızı taraf tamamen golde oynuyor. Çıkmak zorunda burada Novaria ve Kerry. Beatrix de, Beatrix de aldı bütün barikatları. Güzel bir kafa geldi bu arada, takip ederlerse kesebilirler. Edith de Valentina da içeri girdi. Valentina Edith'in ultisiyle beraber çok fazla hasar veriyor oraya. Şey çok arada kaldı ve öldü zaten Beatrix. Birebir bir takas şu anda burada. Link de geldi. Link de kill alabilir derken aldı mı? Yok, alamamış. Pardon. Edith ölmüş orada. Mid kulesi de gitmiş. Bottaki savaşı da kaybettiler. Bottan kule de gitti. Toptan da şimdi bir kule gidecek. Masha nerede ölmüş peki? Masha botta mıydı? Ben yo hatırlamıyorum. Solo kill falan mı yedi burada Masha? Ya Masha tercihi çok kötü olmuş bu arada. Sağ tarafa niye Masha tercih edilmiş bilmiyorum ama gerçi çok da önemi yok. M T C öncesi maçlar bunlar. Bu maçlarda denemeyecekler de nerede deneyecekler? Şu an gold durumları iyice açılmıştır muhtemelen. dört K'ya kadar çıkmış gold farkı. Kaplumbağa çıkacak. Kaplumbağayı oynarlar diye düşünüyorum. Ya da Lord'u beklerler mi? Pek sanmıyorum ama bakalım. Yok, direkt girecek gibi duruyor. Aynen. Kaplumbağa ile beraber herhalde gold farkı beş K'ya çıkar diyecektim. Yok, şu an dört K gold farkı. Evet, beş K'ya çıktı gold farkı. Yukarıda bir de Maşa'yı da düşürürler. İkinci kule gelecek buradan. Yani yavaş yavaş oyunu kapatıyorlar. Adım adım hiçbir şey de yapamıyor yani mavi taraf. Eli kolu bağlı bekliyorlar sadece. Burada bu Edith de ölebilir bu arada. Çok fazla önde. Ultisini attı, oradan çıkamayacak ve öldü. Evet. Edith'in dakika birde flash'ına gitmesi çok etkiledi mavi tarafı. Yani Link bu arada aşağıda. Yani Link split'e de gidemez ki, o oranı sonra split de attırmaz. Link'in en önemli özel- özelliklerinden birisi split. Aa, burada bir solo kill derken Kerry flash attı. Kerry'nin flash'ı yok. Buradan da ikinci kule gelecek. Masha da burada. Grock'tan boş bir ulti, kimse tutmadı. Fight oluyor bu arada. Masha içeride. Edith'ten çok güzel flash ulti tuttu ona. Valentina düştü fight başında. Masha orada. Birebir bir takas ama Edith görevini yaptı aslında burada. Birebir bir takas olmasına rağmen daha worth kırmızı taraf için. Valentina'yı düşürdüler. Bir de gösteremiyorum şu anda. Mid'deler. İkinci kule oynayacaklar. Tek ikinci kule bu kule kaldı zaten. Yok pardon, bot bottan da bir ikinci kule duruyor. Ama Lord çıkıyor şu an, burayı oynamazlar. Burayı Lord aldıktan sonra alırlar muhtemelen. Lord'a doğru oynamaları lazım hafiften. Link'in ulti attı, çıkacak buradan. Beatrix de orada ama yok, oradan muhtemelen kaçar diye düşünüyorum. Grock tuttu onu bu arada. Oradan Grock onu solo kill bile atabilir. Ya solo kill derken. Yok, oradan kaç. Aha, çok güzel. Lord öncesi düşürdü. Zaten gelemeyecekti buraya ama garantiye aldılar. Aslında Grock'un flash'ının durması Lord kuşatmasına daha iyi olabilirdi. Belki ulti flash falan atardı. Mavi tarafın Lord'u tutmak için pickleri var aslında. Novaria ve Kerry ilk Lord'u tutabilir. Lord mid'den geliyor bakalım. Yukarıdan oynayacaklar muhtemelen. Beatrix ve Grock yukarıda. Valentina da onlara katılacaktır. Lancelot da Uranüs da aşağı lane'de.
Bu kule gelecek, tutma imkanları yok. Çarpattılar bu arada Maşa'ya. Maşa düşecek mi derken Ghost'unu bastı kaçıyor. Valentina içeride. Sniper gelir mi? Sniper güzel bir dodge attı. Arkada Lancelot'u kesmiş bu arada Ling. Çok güzel. Aynı zamanda oyaladılar bu arada. Lord, Lord da boşa gitmiş olacak burada. Evet, Lord'u da kesmiş, kestiler hatta. Alttan büyük minyonlar gelse de bunu da kestiler. Ling ileride bu arada split atıyor. Kesebileceğini hiç sanmıyorum ben Maşa'nın. Ama flash'ını attırdı en azından. Şu an aslında bu Lord mavi tarafın bayağı işine geldi. Gold'da muhtemelen bir tık daha toparlamışlardır. Yani yine beş K gold farkı ama muhtemelen daha da fazlaydı bu zaten. Bakmadık bir süredir gold farkını. Şu an yakalarsa kırmızı taraf bir fight olabilir. Onun dışında fight olacak bir objektif yok haritada. Evet, şimdi Lord'un çıkmasına bir yedi saniye kaldı. Ling split'te, aynı zamanda Uranüs de split'te. Ling'in mavisi var bu arada. Yok pardon, yeni bitti. Şimdi bitti. Mavisini alırsa eğer bayağı sıkıntı olur. Kırmızı tarafını aldırmaması lazım. Ling'in görüşünü verdi Uranüs. Uranüs'e ulti attırdılar ama çok da önemli değil. Uranüs'ün ultisi erken gelecek bu ulti. Lance Ling yine ultisini attı çok hızlı seri bir şekilde. Ling'in mavisi duruyor bu arada hala. Beatrix için çok, çok az flash yoktu. Çok güzel düşürdüler Lord öncesi. Mid'de de bir fight oluyor bu arada. Kerry içeride. Kerry flash'ını attı ama o çıkamayacak muhtemelen. Grock'tan çok güzel bir flash ulti. De fight'in devam gelir mi? İçeri atılan bir flash. Yanlış bir flash oldu. Lancelot'u düşüremediler burada. Ling onu tamamlamaya gidebilirim diyecektim. Yok, split'e gidiyormuş. Edith pick'ini pek kullanamadılar bu maç. Maç arkada. Bu arada Maşa intihar etti muhtemelen diyeceğim de. Yok ya, bu ikili kesemez. Ghost'unu bastı kaçıyor ama Maşa'nın Ghost'u yok bu arada. Lord Fight'ına Ghost'u olmayacak. Ling yukarıda bu arada Lancelot'u kesecek. Çok güzel kesti Lancelot. Şey Ling pardon. Bu bayağı iyi oldu. Lord'a girebilirlerse bir de eğer üstüne. Ama çok zor ya. Sokmazlar o Lord pitine. Ama Split'ten şu anda çok fazla baskı veriyor Ling. Özellikle bu attığı solo kill'le beraber. Bak botu ittirdi. Şu an fightlamak istiyorlar bu arada. Çok güzel tuttu bu arada. Bir de Valentin'i tuttu. Keserse çok iyi kill. Kerry de ölmezse eğer. Flash yok, flash yok Grock'un. Ya maç bir anda nasıl olduysa döndü mavi tarafın aleyhine. Ling'in split'i, özellikle split'te aldığı solo kill bayağı etkiledi. Şimdi mid kulesi gelecek. Hatta bir kill daha geldi. Geldi bile. Gelecek mi? Tam diyordum ki geldi. Mavisini de alıyorlar. Gold'da öne geçmiş bile olabilirler. Bakayım. Evet, geçecekler. Şu an üç yüz gold kadar gerideler. üç yüz dört yüz gold kadar ama bu kulelerle beraber diyecektim. Ling yeniden kesmiş Lancelot'u. Ne ara kesti? iki dakika aşağı şeye baktık gold durumlarına. Ya split'in önemi ya. Bu maçta harbiden split çok tehlikeli. Tutulmuyor yani split kolay kolay.
Burada kuşatma yukarıdan geldi. Bu arada Lord henüz gelmedi bile. Lord gelmediği halde inhibitörü aldılar. Grock düştü mü? Grock da düştü burada. Karrie çok fazla vuruyor arkadan. Masha kuleye fokus. Masha öldü. Edith'ten flash geldi sanırım. Sadece kuleye vuruyorlar. Bu maç biter burada diye düşünüyorum. Yo, bitmedi. Lord yeni geliyor bu arada. Aslında ölmeseler, sadece bekleseler Lord'la beraber bitirirlerdi bu arada. Çok fazla acele ettiler burada.
Takımın bir kule yıktı.
Burayı yavaş oynasalar tam bitecekti bu arada maç. yüzde yüz biterdi. Yani Masha kamikaze askeri gibi sadece kuleye fokus attı. Karrie aynı şekilde. Halbuki onu biraz bekleyip Lord'la beraber yapsalar maç yüzde yüz bitmişti. Zaten şeyin canına bakar mısın? Nexus'un canına. Bu arada bütün inhibitörleri almışlar. Şu an mavi takım bayağı bir avantaj yakaladı. Gold'da zaten öne geçtiler. iki K kadar öne geçtiler. Ling'in splitini tutabilecek kimse yok şu anda. E, tek tutabilecek isim Beatrix. O da eğer split'e giderse mavi takım bir anda fight yapıp kazanır fight'ı. Beatrix'in olmadığı bir fight'ı. Derken nasıl düştü o? Onu düşürecekler muhtemelen. Çok güzel bir kill daha gelecek. O kaçamaz oradan. Diyecektim Grock'tan güzel bir ulti. Onu tamamladılar orada. Novari tamamladı sanırım. Bak Maşa'ya bak, Maşa'ya bak, Maşa'ya bak, Maşa'ya bak. Ee, şey bastı, o rüzgarı bastı Beatrix ama her türlü düşecek, oradan kaçamaz. Kuleye focus atan bir Karrie. Çok garip bir maçtı. Bir anda döndü maç. Ling'in başta ultileri kötüydü aslında. Devamında split'ten aldığı solo kill'le beraber maç bir anda dönmeye başladı. Her şey o solo kill'den sonra başladı. Güzel bir maçtı. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.